Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birliği'mizin ev sahipliğinde CPay ana sponsorluğunda büyük bir emek ve özenle hazırlanan Gaziantep E-İhracat Zirvesi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Dünya bize gösterdi ki hiçbir şey sınırsız değil. Özellikle kaynaklar asla sınırsız değil. Onun için kaynakları doğru kullanmalıyız. En önemlisi de zamanımızı doğru kullanmalıyız. Ben bu etkinliğin, bu programın, bu metodun, metodolojinin çok faydalı olduğuna, daha da iyi noktalara geleceğine inanıyorum. Burada bu işin olması için destek veren herkese gönülden teşekkür ediyorum.
İnanılmaz bir networking. Yani fuar ayrı güzel, insanın sıcaklığı ayrı güzel. Ya çok güzel bir etkinlik olmuş. Ellerine sağlık herkesin. Ekip olarak eşleşmelerimiz genelde hitap ettiğimiz kesimlerle gitti. Algoritma inanılmaz güzel olmuş bence.
İnanılmaz bir katılım var. Bu da beni zaten çok şok ediyor. Her sene daha da fazla artıyor bu katılım.
Mutlaka buraya gelip bu atmosferi bir kere tatmalı. Sonra zaten bırakamayacaklarına eminim. Biz öyle olduk yani.
Etkinliği geçen yıl bir günle kaçırdım ve çok pişman olmuştum. Bugün iple çekiyordum. Yani öngördüğümden çok daha iyi oldu. Böyle etkinliklerin yani İstanbul'da değil de Antep'te olması bizim için çok büyük kazanç.
Geçen sene tanıştım. Geçen sene e-ticarete daha yeni başlıyordum aslında. Tüm ekibimi ben 12'den kurdum. Gerçekten tüm herkesi 12'den tanıdım. Şu anda bir yıl geçti. Bu sefer artık yurt dışına açılmaya başladık. 12 var dediler. Her şeyi durdurduk. Tüm işi durdurduk. Buraya geldik. Dedik ki artık yurt dışına da buradan açılırız. Buradan buluruz bağlantılarımızı dedik. Geldik. Gerçekten çok memnunuz.
Bugüne kadar katılmış olduğum etkinlikler içerisinde en verimlisi diyebilirim.